Sokakta yürürken birden yüzlerce insanın etrafınızı sardığını ve hepsinin gözleri boşluğa dalmış bir şekilde bayılana kadar dans ettiğini hayal edin. Bu tuhaf olay on altıncı yüzyılda Avrupa'da yaşandı. Günümüzde Fransa sınırları içinde yer alan Strasbourg'da bir gün Frau Troffea adındaki bir kadın sokak ortasında kontrolsüzce dans etmeye başlar. Aradan saatler, hatta günler geçer. Ancak kadın durmak bilmiyordur. Kısa bir süre sonra kasabadaki diğer insanlar da sokağa dökülüp kontrolsüzce ona eşlik etmeye başlarlar. Artık bu dans bir salgına dönüşmüştür. Üstelik ortada bir müzik de yoktur ve dans etmelerini engellemeye çalışan herkesi görmezden geliyorlardır. Bu olay tarihe dans vebası olarak geçer ve önceki yüzyıllarda Aachen gibi şehirlerde görülen benzer olayların en iyi belgelenmiş örneği olur. Yüzyıllar geçtiyse de uzmanlar bu salgının nedenini hala kesin olarak açıklayamadı. Kimileri dans edenlerin gizli tarikatlara üye olduklarını ve dinsel ritüeller yaptıklarını iddia etti. Kilise ise olayı Aziz Vitus'un laneti olarak yorumladı ve ayinlerle şeytani etkileri kovmaya çalıştı. Bazı tarihçiler de çavdar mantarının ürettiği toksinlerin yol açtığı ergot zehirlenmesinden şüphelendi. Ama tarihçi John Waller bambaşka bir şey söyleyecekti. Bu bulaşıcı bir hastalık değil, toplumsal kaygının tetiklediği kitlesel bir psikozdu. Kıtlık, ölüm korkusu, batıl inançlar ve kronik stres halkı ruhsal olarak çökertmiş, toplu trans ve histerik bulaş ortaya çıkarmıştı. Cadı avlarından politik histerilere kadar tarihte görülen toplumsal çöküşlerin sadece bir örneğiydi.